Merhaba arkadaşlar, güzel bir yaz gününde daha sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? Ee, şimdi bu videoda ilk olarak eril dişil enerjilerle ilgili bir e, açılım yapmak istiyorum. Güncel durumumuz ne? İletişim durumları nedir? Ee, bir gelişme var mı? Enerjilerdeki değişimler nasıl? Bu süreç bizi nasıl etkileyecek? Bunu anlatacağım. Ee, öncelikle e, burada birkaç tane destem var. Onları göstermek istiyorum size. Her zaman kullandığım altın tarot destesi, zen tarot destesi, e, peri destelerim, melek destesi ve kehanet destesi. Buradan içime doğan enerjiye göre, içime doğan hissiyata göre desteler seçip onlarla açılım yapacağım. Ee, beni Instagram'dan gizli alt perilerden de takip edebilirsiniz. Orada da eril dişil açılımlarım var. Orada da aşk açılımları, para açılımları, sürpriz açılımlarım var, deste seçlerim var. Her gün günün peri mesajını gönderiyorum sizlere. Oradan da takip eder, e, yorumlarınızı iletirseniz sevinirim. Şimdi öncelikle her zaman kullandığım ve çok sevdiğim e, altın tarot destesinden seçmek istiyorum. Bu arada e, tütsüm de var burada, enerjiyi yükseltmek için sandal ağacı tütsüsü yaktım. Onun da enerjimizi olumlu yönde etkileyeceğine inanıyorum. Ve buradan ilk olarak üç kart seçeceğim. Bunu kenara koydum. Zen Tarot'tan yine üç kart seçmek istiyorum. Bunların yanına destek olarak günceldeki enerjilerimiz ne durumda bakacağım. Daha sonrasında yine birkaç kartla bunları desteklemek istiyorum. Onları da açılımın gidişatına göre seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle temiz, güzel bir niyet alalım istiyorum. Güzel bir nefes alarak hep beraber derin bir nefes alalım. Niyetlerimizi söyleyelim. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun. İlk kartımız ölüm kartı arkadaşlar. İkinci asılan adam ve kılıç yedilisi olarak gelmiş. E, demek ki eril dişil enerji durumlarında, enerjilerde çok büyük bir dönüşüm var arkadaşlar. Ölüm kartı e, bildiğimiz anlamdaki ölümü göstermez tarotta. E, bu enerjilerde büyük bir dönüşüm anlamına gelir. Yani eskinin yıkılması yeni bir şeyin inşa edilmesi gibidir. Yani ölüp tekrar doğmak gibi, zümrüt anka kuşu gibi küllerimizden yeniden doğmak enerjisi verir. Demek ki bazı eskimiş durumlar, eski kalıplar, eski düşünceler, eski fikirler, hayata bakış açılarımız gerçekten şu an içinde bulunduğumuz döngüde tamamıyla sonlanmış.
Yani yeniye yer açmak için eskinin e, ölmesi ve onu geride bırakmamız gerekir biliyorsunuz. Hayatımızda güzellikler ve yenilikler istiyorsanız bazı e, eskileri geride bırakmamız gerekir. Ölüm kartı da tam bunu simgeliyor. Zaten görüyorsunuz çok güzel bir e, aile tablosu var. Burada birbirlerine sarılmış insanlar ve yanlarında ölüm var. Ölüm büyük bir değişim dönüşüm göstergesi. Yanına asılan adamın gelmiş olması buradaki değişiklik ve e, dönüşümün hayata bakış açımızla ilgisi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Demek ki e, geçmişte bizi bu ilişki içerisinde tutan e, duygu kalıpları, düşünce kalıpları her neyse ilişkiyle ilgili e, belki de bizim e, bu ilişkide çıkmaza gitmemize yol açan e, durumlar oldu. Yani ilişkiyi ilerletmenin önünde engel oluşturan neyse, her neyse o, herkesin kendi ilişkisine göre bu değişebilir. Herkes kendi ilişkisiyle ilgili e, geçmişini gözden geçirirse buradan alacağı mesajları daha kolay alacaktır e, biliyorsunuz. E, asılan adam bir hayata bakış açısında bir değişikliktir. E, yüz seksen derece değişikliktir. Bakın burada ayağından asılan bir adam vardır. E, ve biraz hayata bakış açısının e, değiştirmesi gerektiğini fark etmiştir. Yani biraz bir erteleme vardır burada asılan adamda. Biraz duraksama vardır. E, ben buraya nasıl geldim? E, bu yola nasıl girdim? E, neler yaşadım? E, ne yaptım da bu noktaya geldim? E, bundan sonra ne yapmam gerekiyor diye bir karar verme noktasındadır. Ve bu karar verme noktasında insanlar bazen takılıp kalırlar biliyorsunuz. Bir duraksamadır, bir gözden geçirme anı yaşarlar. E, o andan itibaren ondan sonrası için karar vermek için e, biraz içine dönmek, biraz e, kararlarımızı, e, hayat yolculuğumuzu bir gözden geçirmemiz gerekir. Asılan adam tam da bunu gösteriyor merkezde çıkan kart olduğu için. Ve altına da yansıtmalar kartı gelmiş. Demek ki bu ilişkide biz biraz birbirimizi aynı olmuşuz, yansıtmışız. Yani hem eril dişile bazı fark etmediği yönlerini, bazı özelliklerini göstermiş, hem de dişil erile aynı şekilde yansıtmış bazı özelliklerini. Çünkü biliyorsunuz insan kendisindeki bazı özelliklerin farkına varamıyor. Yaşadığımız ilişkiler yoluyla kendimizi tanıyabiliyoruz. Kendi içimizdeki aydınlık ve karanlık yönleri keşfedebiliyoruz. O yüzden yansıtmalar kartının bize de söylediği bu aslında. Yani kendi yolculuğumuzda, kendi hayat yolumuzu doğru bir şekilde çizmemizde bize yardımcı olacak kişileri hayatımıza çekiyoruz. Bunlar bize e, hayat anlamında çok güzel öğretiler sunuyorlar ve yolumuzu daha aydınlık yapıyorlar. O yüzden e, her ne yaşarsak yaşayalım, o kişiler hayatımızda olsunlar ya da olmasınlar, görevlerini tamamlayıp hayatımızdan gitmiş de olabilirler. Ya da hayatımızın e, uzunca bir döneminde bizimle birlikte de yürüyebilirler. Hiç fark etmez. Yanımızda olsunlar ya da olmasınlar. Herkese e, teşekkür etmemiz gerektiğini gösteriyor e, bu enerjiyle gelen kartlar. E, zaten başlangıçta ölüm kartı çıktı ve altına Zen Tarot'tan bütünlük kartı çıktı bakın. Yani ölüm bir bitiştir. Eskinin e, sonlanması ve yeniye doğru bir e, atılım yapmak, e, yeni bir e, yolculuğa geçmek, e, dönüşmektir. E, hani şey gibi düşünün, e, bir tırtıl vardır. E, tırtıl kendi etrafında koza örer e, ve hayatının sonuna gel, gelmiş gibidir. Ama tırtıllık hayatının sonudur o. Ondan sonra o kozadan belirgin bir süre e, şey, belirgin bir süre o kozada kalıp e, kendini yeniler ve oradan kelebek olarak çıkar. Yani tırtıl olarak ölmüştür ama kelebek olarak doğmuştur. Öyle düşünün bu ölüm kartında. E, yani bu sizin bütünlük kazanmanız için, bu ilişkinin doğru bir şekilde ilerlemesi için bu ölümün gerçekleşmesi, bu yıkımın gerçekleşmesi gerekiyor ki e, bundan sonrası için çok daha güzel bir ilişki, sağlam bir ilişki olsun. O kişiyle de olabilir. Aklınızda bir kişi varsa, kalbinizde bir kişi varsa o kişiyle de olabilir bu ilişki. E, Farklı biriyle de olabilir. E, Bazen hayatımıza birileri girer. Bizi asıl olmamız gereken, birlikte olmamız gereken kişiye götüren e, bir nevi öğretici, öğretmen özelliği taşırlar. O da olabilir. Yani sizin kendi hayat planınıza göre herkes kendisi için doğru olanı bilecektir. İçsel olarak bileceksinizdir. Bunun için kalbinize danışmanız yeterli. O yüzden her zaman kalbiniz daima yol göstericiniz olsun diyorum zaten. E, o yüzden herkesin kendi hayat planı ile ilgili alması gereken mesajlar neyse onları almasını diliyorum. Ve kılıç yedilisi ile bilinç kartı gelmiş. E, bilinç kartı e, farklı bir aşamaya geçmektir. Yani bilincimizde farklı bir noktaya vardık. Demek ki farkına varmadığımız noktalar vardı hayatımızda daha önceden. Bunlar yüzeye çıktı, bu ilişki sayesinde yüzeye çıktı ve bilince getirdik. Bir ilişkiyi bilinçli yaşamakla bilinçsiz yaşamak, hani dürtülerinize göre yaşamak arasında çok ciddi farklar vardır. Neyi neden yapıyorum? O kişi bana mesela şu kelimeyi neden kullandı? Benim o cümlesine neden kırıldım? Ya da ne bileyim bana neden bu şekilde davrandı da o şekilde davranmadı gibi. Herkes kendi ilişkisi için bunu çeşitlendirebilir. Bunların hepsi bizim hani bilinç, e, bilincimize çıkarmadığımız bazı duygu ve düşünce kalıplarımızdır. Ailemizden gelen kalıplar olabilir. Çocukluğumuzda yaşadığımız, farkına varmadığımız, e, bilincimize çıkarmadığımız için karanlıkta kalan yönlerimiz olduğu için ilişkimizde birini çok sevdiğimizde o çocukluk duygularımız, belki çocukluk travmalarımız, e, yanlış duygu ve düşünce kalıplarımız ortaya çıkar. E, Kılıç yedilisi de burada biraz bir E, nasıl diyeyim, e, biraz bir acı çekmeyi gösteriyor. Kılıçlar biraz da e, mantık kartlarıdır. E, ama aynı zamanda hmm, bir e, birazcık böyle hmm, manipülasyonla ilgili de kartlardır. Yani e, arka yollara başvurmaktır, biraz kandırma enerjisidir, biraz e, manipülasyondur, biraz taktiklerdir, biraz işte yalan dolan enerjisi de verir. Demek ki burada ya karşı tarafın ya bizim ya da her iki tarafından, karşı tarafın belki biraz taktik yapması, belki biraz o ilişkiyi manipüle etmeye çalışması, biraz birazcık yalan, biraz oyun yapmaya çalışması, bilinçsiz olarak bunu yapmış da olabilir, bilinçli olarak da yapmış olabilir. Bizim de bunu bildiğimiz halde o ilişki içerisinde kalmak istememiz, belki farklı şeylere tutunmamız ve kendimizi kandırma durumu söz konusu olabilir.
Bunu fark ettiğimiz bir nokta olacak. Belki bu ilişkide bunu fark edeceğiz. Bunu düzeltmek için çabalayacağız. E, karşı taraf da çabalayacak. Biz de çabalayacağız. Belki de farklı bir yol ayrımına gideceğiz. E, bunun sonucunda ne olacağını anlamak için, çünkü burada biraz e, şey kalıyor, değişik e, bir noktada kalmış kartlar. E, yardımcı olacak başka desteden de kart almak istiyorum ben. Şuradan Akaşik Tarot'tan almak istedim. Gözüme o çarptı. Şu gördüğünüz desteden. Evet. Akaşik Tarot'tan da bize bu son kartların durumuyla ilgili bize ne söyleyecek ona bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dünyanın ışığı. Bir de şuradan seçmek istiyorum. Yine destekleyici bir kart. Altın kehanetten. Peri destesinden de bir tane alacağım. Şimdi şuradan meleklerden alayım. Hı-hı. Bakalım perilerden ne gelecek. Bakalım şöyle. Çok güzel. Başlangıçta bakın ölüm kartı çıkmıştı. Eskinin yıkımı, yeninin ortaya çıkması diye. Perilerde ne dedi? Goodbye to the old, hello to the new diyor. Tam ölüm kartına uygun bir mesaj verdi periler. Hayatınızın önemli bir parçasını bitirdiniz ve şimdi yeni, hatta daha güzel bir parçası başlamak üzere diyor. Buraya ölüm kartının yanına tam bu peri mesajını koymak istiyorum. <clears throat> Meleklerden gelen mesaj da şu: ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğini ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Gerçekte yüreğiniz neyi arzuluyor? Hayatınızın senaryosunu siz yazacaksınız arkadaşlar. Gerçek arzularınız konusunda kendinize dürüst olduğunuzda, açık ve net bir karar verdiğinizde, bakın asılan adam karar verememe, bir duraksama ve kararlarını gözden geçirmeyi anlatıyordu. Açık bir karar verdiğiniz ve hazır olduğunuz zaman ve gerçekten ne arzuladığınızı emin olduğunuzda ve bunu hak ettiğinizi bildiğiniz zaman sihirli bir şekilde yaşamınıza gelecek diyor.
Demek burada netleştirmemiz gereken bir durum var, bir karar var. Onun sonucunda hayatımıza güzellikler gelecek. Kafamızdaki soru işaretlerini kaldırmamız gerektiğini vurguluyor kartlar. Ve belki de bu soru işaretlerini kaldırmada bizimle kafa dengi bir arkadaş grubuna gireceğiz. Ee, çok yakın ve samimi olduğumuz, bizi anlayan insanlarla beraber bir ortamda olacağız. Hatta onlardan destek alacağız. Belki kafamızın karışık olduğu konularda onlar bize yardımcı olacaklar demek burada. Ee, Dünyanın ışığı kartıyla da ne gösteriyor? Ona bir tekrar bir bakmak istiyorum. Güzel bir kart çünkü. Evet. Hmm. Kapıyı açmak için yapmanız gereken tek şey farkında olmak diyor kartın mesajı. Bakın burada bir bilge bir adam var. Kapının önünde tam kapıyı vurmak üzere. İçeride de genç bir adam var. Hatta yanında küçük bir kedisi var. Çok güzel bir şekilde resmedilmiş bu kart. Yani aslında farkında o vardığınızda, bakın bilinç kartıyla ne kadar uyumlu geliyor. Bilincinize çıkardığınızda bazı şeyleri, bu ilişkide neydi yanlış olan? Benim hatam neydi? Benim yapmam gereken neydi? Aslında hata olarak düşünmeyin. Yani farkına varmadığımız etkiler bizim hatamız değildir. Yani onları farkına varmamız için bazı olaylar yaşanır, bazı kişiler hayatımıza gelir. Bunların farkına vardığımız andan itibaren kendimizi ne şekilde, hangi olaylara nasıl tepkiler veriyoruz? E, duygusal olarak mı tepki veriyoruz? Daha katı ve sert mantık olarak mı tepki veriyoruz? Bunları kendimizi çözümlediğimiz zaman, kendimizin farkına vardığımız zaman dünyanın ışığı bize gelecek demek. Elinde fenerle bir adam var burada. Adeta biraz Ermiş kartındaki fenerli adama benziyor. Büyük Arkana destesinde vardır biliyorsunuz Ermiş kartı. Oradaki adam kapının önünde kapıyı çalmak üzere. E, hayatımıza e, çok güzel, harikulade bir e, etki gelecek demek. Ama işte hayatımızın bu yoğunluğu, bu duygu yoğunluğu, bu ilişki sıkıntıları sırasında belki de farkına varamadığımız bazı şeyler var ki bize bu kart çıkmış. Farkına varmamız gerekiyor demek bazı şeylerin. Yani şimdiye kadar göremediğimiz bazı şeylerin artık onun e, şimdi kendimizin, kendi yüksek benliğimizin ve kendi ruhsal e, yolculuğumuzun, kendi ruhsal amacımızın farkına varmamız gerekiyor ki şimdiye kadar bunun farkına varamamışız. Belki bu ilişki içerisinde çok uzun süre e, gitgelli veya da tökezleyerek, e, zorlanarak kalmamızın e, nedeni, belki bu ilişkiye bu kadar takılmamızın nedeni, belki de hayat yolculuğumuzun ne olduğunu tam olarak bilemememizden kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu noktada bize verilen uyarım, e, Akaşik Tarot destesinden gelen kart dünyanın ışığı uyarısı. Farkına var diyor. Yani senin e, amacın ne? Senin arzuladığın ne? Senin e, gerçek arzun ne? E, buna açık bir şekilde karar verdiğinde bu bekleme süreci, bu asılan adam sürecini sonlandıracaksın.
Belki eskiyi yıkacaksın, yeni bir sen inşa edeceksin. Bunu bilinçli olarak yapacaksın, her şeyin farkına vararak yapacaksın ve bundan sonra yol sana açılacak. Kendi ruhsal yolculuğunda, kendi hayat yolculuğunda olman gereken kişi olarak e, gitmen gereken yola e, sağlıklı bir şekilde ilerleyeceksin demek. Burada çok güzel gelmiş. Başka bir kart seçmek istemiyorum açıkçası. Bunların hepsi birbirleriyle son derece uyumlu ve tutarlı geldiler. E, buradan hep beraber e, bu açılıma rezone olan bütün arkadaşlar hep birlikte hayatımıza e, bizim için doğru kişinin e, doğru e, sebeplerle, doğru zamanda e, ve doğru bir şekilde gelmesi, sağlıklı, e, sevgi ve saygı içerisinde, e, alma verme dengesinin sağlandığı bir ilişki içerisinde olmaya niyet ediyoruz. E, alıp kabul edenlere şifa olsun diyorum. Her zaman dediğim gibi kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.